Merhabalar, Bilinçli Ebeveyn kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda çocuklarınıza bağırdığınızda, onları sesinizle disipline etmeye çalıştığınızda çocuğunuz kendini nasıl hisseder? Bu konuda biraz düşünmenizi istiyorum. Amacım bu konuda bir farkındalık edinmeniz. Durup bir an düşünmenizi istiyorum. Bağırdığınızda çocuğunuz kendini nasıl hisseder? Ama videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu konuda fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir anne baba olarak hepimizin amacı çocuklarımızın sağlıklı, mutlu, güçlü bireyler olarak yetişmesidir. Ancak zaman zaman günlük yaşamın stresi, yorgunluk ya da sabırsızlık gibi duyguların etkisiyle farkında olmadan çocuklarımıza bağırabiliyoruz. Belki de o anda bağırarak çocuğumuzun davranışını düzelttiğimizi zannediyoruz. Ama bir an durup düşünmenizi istiyorum. Acaba bağırdığınızda çocuğunuz kendini nasıl hisseder? Sadece bunu bile düşünmek zaman zaman tam bağırmak üzere olduğunuzda kendinizi kontrol etmenize yardımcı olabilir. Her zaman diyorum, videolarımda hep farkındalığınızı arttırmaya çalışıyorum. Bir farkındalık yaratmaya çalışıyorum. Çocukların dünyasında ebeveynlerin sesi güvenin, sevginin ve kabulün aynasıdır. Onlar için anne babalarının sesi dünyanın ne kadar güvenilir bir yer olduğunu anlamalarına yardımcı olur. Ne zaman ki o ses yükselir, çocuğunuzun dünyası yıkılır. Onun gözüyle bakmayı öğrenmek farkındalığınızı arttırır. Çünkü bu onlar için sadece yüksek bir ses değil, anlaşılmama, reddedilme, belki de sevilmediğini düşünmek gibi pek çok anlam içeriyor olabilir. Çocuklar olayları bizim gibi analiz edemez. Özellikle küçük yaşlarda ona bağırdığınızda hatasını anlayamaz ve sizin verdiğiniz tepkilere odaklanır. Siz bağırdığınızda çocuk belki de ben kötüyüm diye düşünebilir. Kendini değersiz, korkmuş ve güvensiz hisseder. Ve unutmayalım ki çocuklar duygularını yönetmeyi öğrenirken bizden gördüklerini model alırlar. Eğer biz sürekli bağırarak duygularımızı ifade eden biriysek, çocuklar da duygularını ifade ederken bağırmayı normal bir davranış gibi görebilirler. Oysa ki sakin kalıp duygularımızı kontrol edebilirsek çocuklarımız da duygularını daha sağlıklı şekilde ifade etmeyi öğrenebilir. Şimdi burada şunu dediğinizi duyar gibiyim. Hiç mi bağırmayacağız? Hep mi böyle sakin kalabileceğiz? Tabii ki her ebeveyn zaman zaman hata yapar. İstemese de çocuğuna bağırabilir, sesini yükseltebilir. Hayatın içinde bunlar mümkün. Zaten mükemmel olmak zorunda da değiliz. İstesek de olamayız. İnsanız, zaman zaman hata yaparız. Ama burada önemli olan şey hatamızı fark etmek ve telafi etmeye çalışmak.
Çocuğumuza diyelim ki bağırdık, istemeden bağırdık, böyle sinirli bir anımızda, stresli bir anımızda, belki günün yorgunluğuyla dolmuş bir anda. Sonrasında onunla aynı göz seviyesine inerek, gözlerinin içine bakarak çok üzgünüm, sana bağırmamalıydım. Seni çok seviyorum ama az önce yaptığın davranış hakkında da konuşmamız gerek demek ona sevildiğini ve değer verildiğini gösterecektir. Çocukluk yılları duygusal bağların en güçlü şekilde kurulduğu yıllardır. Onlara sevgiyle yaklaşmak, anlayış göstermek, sabırla dinlemek. Bunlar bir çocuğun hayat boyu taşıyacağı güven duygusunun temellerini oluşturur. Çünkü en çok ihtiyacımız olan şey anlaşılmak ve sevilmek değil mi? Belki de zaman zaman olaylara çocuğumuzun gözünden bakmayı denemek onu daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Ve bazen en güçlü iletişim çocuğumuza sarılmak ve buradayım, seni seviyorum demekle başlar. Şimdi biraz da bağırılan çocuk kendini nasıl hisseder? Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bunları duyduğunuzda belki daha az bağırmak, çocuğunuzla daha sağlıklı bir iletişim kurmak için daha çok çaba göstereceksiniz. Bundan eminim. Bağırılan bir çocuk öncelikle kendini değersiz hisseder. Ben yetersizim düşüncesiyle özgüveni yıkılabilir. Bağırmak çocukta korku ve güvensizliği geliştirir. En çok güvenmesi gereken kişilerden gelen bu tepki ve öfke çocuk için dünyayı ürkütücü bir hale getirebilir. Sürekli bağırılan çocuklar ebeveynleriyle bağ kopukluğu yaşayabilir. Sizi sevgi ve güven kaynağı olarak görmekte zorlanabilir. Yine bu çocuklar duygularını düzenlemekte zorlanabilirler. Çoğunlukla aşırı tepkiler verebilir ya da duygularını tamamen göstermekte zorlanabilir. Ve eğer çocuğunuzla iletişim diliniz sürekli bağırmaksa bir süre sonra çocuğunuz bağırmalarınıza karşı sağır hale gelebilir ve sizi duymaz. Unutmayalım ki bağırmak sadece o anlık davranışa yöneliktir ve belki o an davranışı durdurabilir. Ama uzun vadede çocuğunuzla olan ilişkinize zarar verir. Çocuğunuza yaklaşırken kendinize şu soruyu sormalısınız. Bu davranışım çocuğumu güçlendiriyor mu yoksa istemeden ona zarar mı veriyorum? Unutmayın, bağırmadan da iletişim kurmak mümkün. Sakinlik, empati ve sevgi çocuğunuzun sağlıklı büyümesi için gereken zemini hazırlar. Ve son olarak şunu söylemek istiyorum ki sizin sesiniz zamanla çocuğunuzun iç sesi haline gelir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin bu konudaki fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda bizimle paylaşırsanız sevinirim. Ve videoma son vermeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorumlarda bizimle düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın diye de hatırlatmak istiyorum. Bir sonraki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.